Arkadaşlar hepinize selam olsun. Bugün videoyu annem çekecek. Akşam oluyor artık. Sizlere bir tane düve daha aldık. Onu göstermek istiyorum. Bunu Uğur abiden aldık yeni. iki üç gün oluyor işte. Artık bu da bizimle. Bunları böyle tarayacağız. Seveceğiz. Kızım. Bir tane de içlerine inek alacağız bunların. Ana belki sesim gelmeyebilir. Bu yana doğru gelsin.
Gütmeye gidiyor ki köpekleri de aldı gitti.
Ya.
Canlar sıkılıyor bağda.
Salih şimdi koyunlarından gitti zaten. Arkadaşlar bunların içine bir tane de inek alacağız. İnek alınca da yeter artık. Bunları neyle aldığınız diye sorarsanız bunları sarımsak parasıyla aldık.
Bugün onun parasını kazandım bugün.
Ha? Ya.
Dört buçuk.
Sarımsak sattık. Bunları aldık düvelerimizi. Bu şekilde. Bu çok uysal. Öbür çok uysal bu. Bunların yanında inek olmayınca salamıyoruz arkadaşlar dışarı.
Şu aşağıki tarladaki kavakları da satalım, iki de dana alalım.
Yani yok ya, inek alırız sana boş. Bir tane de inek alırız.
Damın köşesinde iki tane de dana olsun.
Ha. Ya.
İki sene besle.
Bunları gayrı böyle ilgileneceğiz arkadaşlar. Aynı bir çocuk gibi. Çünkü e, bu ikisi aynı kardeş gibi. İkiz değillermiş de. on birer aylık yani.
Hmm. İkisi de ikiz gibi onunla Fatih.
on birer aylık. Ama mümkün değil. Birbirlerinden ayrı durmayalım he.
Hmm.
Hemen bağırıyorlar. Bunun hiç dünyayla alakası yok. Bunu bahçeye yayılmaya götürdüm. Kendi kendine yayılıyor. Hiç. Kimsenin alakası yok.
İki.
Anam, anam buna ibiş diye. İbiş. Uğur abiyi tanırsınız. Beraber davar güttüğümüz Nurettin Emin'in oğlanı. Salih demiş. Uğur abi biz dua alacağız. Bize dua, dua vereceğim demiş. O da Salih ben sana dua mı soruyorum demiş. Gayrı telefon etti. Gel bak Fatih dedi. Buraya kadar bırakıverdi sağ olsun. İşte böyle arkadaşlar.
Salih'in bu. İki de koyunu var.
Ha.
Kırmızı. Şimdi gütmeye gitti.
Birazdan gelir.
Bunları tabi daha güzelce yıkayacağız arkadaşlar. Bunlar bir kere ha bacakları geldiğinde tabi bir kalaba hayvanın içindeymiş.
Ta onu yıkadım ben bacaklarını. Hmm.
Uğur abi de bunu başka yerden almış. Çok uysal dedi. Yani kendine yayılıyor.
Sandığının üstüne sepetine koy otları.
Ha. Gel, gel kızım. Arkadaşlar yonca veriyoruz. Maşallah karınları iyi yani. Bol su içiyorlar.
Hı hı.
Yonca, yonca verdik mi bol su içiyor hayvanlar.
Ya.
İşte böyle. Bunlar anam anam. Bunlar kendini pek kaşıttım ya herhalde ne. Gel kızım.
Yo ben bir şey demeyelim.
Gel kızım gel. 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 Neyse fazla.
Fırçayı sürsen fırçayı bak bak sür.
Gel.
Yavaş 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 alıştır alıştır.
Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Niye ettin kızım? Sakat. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. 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 Gel.
Damda bir şey demeyelerdi.
Tam da bağlıyken tabii bir yere kaçamıyor.
Hmm, dışarıda.
Dışarı hoplamak, zıplamak istiyor hani. Arkadaşlar
Bugün alıştıralım bunları. İkimiz gidelim de.
demin bunları dışarı saldım. Yani yedeğimle tuttum. Hopluyorlar, zıplıyorlar. Tabii e, muhtemelen
Şu, bununla gibi iki tane daha alalım. Beş olsun.
yani işte şeydir.
Beş. Tamam bir tarafına.
Bir kere inek alalım da inek almadan olmaz. Bunları şimdi güdemiyoruz. Salamıyoruz bir yere inek olmayınca yanlarında.
İnek gezdirir değil mi bunları?
Tabii uslu başlı bunlara analık eder.
Hmm.
Yanlarında gezer.
Hmm.
O yüzden şey yapamıyoruz. Baksana kara civciv yana. Anasının orada duruyor bir tek şey. Hayret bir şey ya.
Bir tek daha gülük olmuş yatıya.
Baksana baksana baksana. Bu nasıl iş ya? Bir tek tavuk.
<laughs> Ötekiyle geziye.
Tavuk bir tek civciv. Bir tek civciv gezdiriyor baksana. Gel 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 gel.
Öteki iki kere gülük oldu. İki kere üç, altı, on iki yakın civcisi oldu.
Yumurtlamaya başlamış.
Yine yumurtluyor maşallah.
Arkadaşlar ana kamera şöyle bana doğru çevir de yerleri falan çekme bir de.
Civcileri saldı yine yumurtaya geldi. Yok.
Şey dur kızım dur bak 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 hoplamak istiyor bak. Bugün arkadaşlar sabah dörtte kalktım. Doğru pazara. Ondan sonra dedim ya hani sizlere e, anlattım sarımsağımızı toplu satacağım diye.
Hmm.
Allah nasip etti birazını sattım. Ondan sonra da bir tane de dua aldık. Ee, yine anamla da konuştuk.
O sarımsak onun adı.
Ha,
<laughs>
elimizden geldiği kadar e, göndermeye çalışacağız. Yani yettiği kadar da tabii ki. Neyse gayrı. Bu şekilde sizlere de yardımcı olmaya çalışacağız yine bu sene sarımsağımızdan. E, çünkü takipçilerimizin hepsi biliyorlar. Ektiğimizi, nasıl yetiştirdiğimizi, suladığımız hepsini beraber yetiştiriyoruz. O yüzden gönderemedik şimdiye kadar. Başımızdaki halleri zaten biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok.
Bakalım nasip olursa yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Vallahi akşam üzeri geldim pazardan. İkindiden sonra işte akşam oldu. Hayvanları dışarı çıkarttım. Dedim biraz da düveleri falan çekelim videosunu. Sizlere göstereyim dedim. Bu çok uysal. Bir şey demiyorum Hasan. Bu
E, bir inek nereden baksan on iki milyar. Biz bunlara inek yaparsak ne edelim?
ya tabii yani şimdi tabii arkadaşlar bir de şöyle bir şey daha var.
Allah canlarını sağ olacak.
Hayvan yetiştiriciliğinden sohbet ettim pazarda mesela konuşuyoruz. İnek yetiştirenler de bilir. Hiçbir kimse iyi ineğini satmazmış. Sağdığı ineği adam mümkün değil diyelim. Ha adam pazara getirir ineğini diyelim huysuz böyle yok sağdırmaz bilmem bir şey. O şekilde satar ama kendin yetiştirirsen diyelim. Tabii illaki ihtiyacı olan adamın ineğini satar buzağısıyla.
İşte.
O zaman da inşallah bize öyle bir şey denk gelirse ee, ben de
İşte alıştıracağız bunları. Çiğ düve kolay değil.
tabii bunlar çocuk yetiştireceğiz işte. Aynı koyunları kuzuları nasıl sürüye yetiştirdik.
Hmm.
Yani bu şekilde bunları eğiteceğiz. Bunlar bizim çocuklar yani.
Hı.
Küçükler. Bu da bizim yeni yeni üyemiz.
İki tane daha alabilirsek.
İnşallah hani iki tane daha alırsak. Bugün yine Uğur abiyle sohbet ettim dedi. Yine buluruz Fatih dedi. İki tane daha sana dedi. Dedim kendimi toplamayınca almam. Ben hayatta
Biraz da küçük oluverir onunla da Fatih.
hani olsun.
Mesela ikişer buçuktan beşe de öyle de alınıyor.
Yani arkadaşlar parasını vermeyince kafam rahat etmez benim. Hayatta şeyli yaşayamam yani.
Bunları ödedik Allah'a şükür.
Ha. Bunları dişimizden, tırnağımızdan, sarımsağımızdan, artıdığımızdan.
Hı. Ne edelim işte. Bunlarla gönlümüz öyle.
Evet.
Kendimizi yavaş yavaş toparlayacağız hamdolsun.
Tabii ki hani hayat bir şekilde devam ediyor. Takipçilerimizden Allah razı olsun. Hepsinden, destek olan hepsinden.
Bin kere.
Yorumlarınız için teşekkür ederim. Yani bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Onu unuttum. Hep yarım kaldı aklımda. Konuşmak istiyordum. Aklıma şimdi geldi bak. O gün babamın cenazesinde bir kişi vardı eşiyle beraber. Bakıyorum bizim buralardan değil. Bakıyorum bir türlü çıkartamadım. Facebook'ta ekliydik, daha önce konuşuyorduk. Buradan Adem abiye de selam olsun. Bütün takipçilerimizin adına Adem abi eşiyle beraber İstanbul'dan atlamış arabasına, o dakikada gelmiş yani, yetişti. Allah razı olsun bir değil bin kere. Hepinizin adına ben Adem abiyi kabul ediyorum. Bütün takipçilerimizin adına o gün geldi, bizim yanımızda oldu. Yani ölsem gitsem unutmam yani. Gerçekten kolay bir şey değil. Çünkü İstanbul gibi yerden daha aniden atlayıp geldi sağ olsun.
Ani oldu oğlum işte. Herkesin
Yani ben hepinizin adına Adem abiyi kabul ediyorum. Buradan da selam olsun. Ailecek izliyormuşlar bizi. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Yani artık bir aile gibiyiz işte. Ben de bizim ailemize aldığım üyeleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu şekilde biz de hayatımıza devam ediyoruz artık yani.
Allah bizim yaşadığımızı kimseye yaşatmasın.
Ha, yani dediğim gibi her zaman bir sınav dünyasındayız. Kimin ne, nerede ne geleceği başına belli olmaz. Bak bugün yine bir şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Bütün şehitlerimizin buradan bütün annelerinin ellerinden öpüyorum. Kastamonu'ya bugün şehit geldi arkadaşlar.
Öyle mi?
Ha evet, e, şehidimiz var.
Onların da başı sağ olsun.
Diyeceğim böyle e, ne diyeyim işte ya. Hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Acı hiçbir zaman unutulmaz.
Ha yani
Orada durar öyle. Öyle ne kadar. Ne diyelim? Herkesin bir kaderi var, yazısı var. Senin baban oğlum
tabii ki tabii ki. Yani Allah'ım durağı mekanı
ne bileyim hiç kimseden laf da yememişti. Kimseden e, ne bileyim
yok canım. Durağı mekanı cennet olsun.
adam gibi adamıydı.
Evet.
Allah'ım da onu öyleymiş yazısı.
Yani
Adam gibi adamdı. Adam denecek adamı da öyle.
evet. Takipçilerimiz yurt dışından da arıyorlar beni.
Allah öyle yazmış yazısı.
Sağ olsunlar. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Yani anlatılmaz bir duygu ya. Yani onu hani diyorlar bana sarımsak gönder diyorlar.
Hamdolsun.
Ya Allah sizin olsun, elimde olsa hepsini yani dağıtıp geçeceğim.
Eh.
Herkes yesin, tatsın. Hani şu var ki hepimiz bir varız, bir yokuz. Yani.
Evet. Herkesin bir kaderi var oğlum.
Ya yani başka da bir şey diyemiyorum arkadaşlar.
Ölüm bu. Herkese gelecek bir şekilde, öyle de böyle de.
Ha.
Hepimizin ayrı ayrı ölümü var. Onunki de öyleymiş.
Tabii ki.
Ne diyelim?
Yani
Takdir ilahi.
bu şekilde biz de hayvanlarımızla, tavuklarımızla, koyunlarımızla tabii.
Baban da böyleydi. En birinci ineğe götürürdü. En birinci köyde olmayan tuğlu, boncuklu.
Ya derdi babam her zaman şunu derdi: oğlum kötü şeye para vermeyin derdi. Yani ucuz şey her zaman ucuz olur derdi yani rahmetli.
Yedeğini alınca derdi şöyle arkasından elinde götürme diyecek derdi.
Tabii tabii. Yani
Yine de inşallah öyle.
biz de böyle e, şey yapıyoruz.
Nasıl?
Yani
Yine de e, bu sözümün arkasındayım.
elimizden geldiği kadar
Hiç bir insanla kavga edip duymamışındır şöyle bir çekişin kavgasını.
yok. Kimsenin kalbini kırmaz.
Bir insanla dövüş edip de şöyle bir laf eşidip geldiğini hiç bilmem.
Yok.
otuz yedi yıl ne diyelim?
Gel. Gel. Elimi mi yiyeceksin?
Takdir ilahi.
Ne yapalım? Baba.
Herkese selam olsun.
Ya arkadaşlar bir anda insanın kafası gidiveriyor yani. Hani video çekelim diyoruz. Dalıyoruz gidiyoruz.
E ne diyelim oğlum, işte isteyele biz de onlarla mutlu olup birbirimizle mutlu olacağız.
Ha. Evet tabii ki tabii ki. Yani bizi izleyen insanların birçoğu geçen gün, ha onu da söyleyeyim. Geçen gün arkadaşlar bir tane takipçimiz anneme bir yazma hediye göndermiş. Bir tane de mektup yazmış. Mektup şu an evde. Yani çok duygulandık gerçekten. O takipçimiz de annesini kaybetmiş. Annesi bizi çok izliyormuş. Buradan Çorum'a da selam gönderiyoruz.
Onlara da çok selam olsun.
Aradık. Teşekkür ettim. Sağ olsun ne dedi. Annem bizi de, sizi çok izliyor dedi. Annemi kaybettik dedi. Allah rahmet eylesin.
Durağı mekanı cennet olsun hepsini.
Yani dediğim gibi bir aile gibiyiz burada.
Değil.
YouTube'muş, kanalmış, şudurmuş, budurmuş.
Yok oğlum ya.
Hepsi hepsi hikaye arkadaşlar.
Onlar bizi bırakmaz. Biz de onları bırakamayız gayrı.
Tabii ki, tabii ki.
Böyle bir şekilde.
Yani e, şu hastalık nedeniyle, şu bu virüs dolayısıyla insanlar gelemedi bu sene.
Evet.
Yani birçok takipçimiz gelecekti yine. Sağ olsunlar. Uzaklardan da olsa bizleri arıyorlar, soruyorlar. Yani. Dur, ne elimi mi yiyeceksin lan?
Sesimizin ulaştığı her yere selam olsun.
Ha.
Onların nefesleriyle ayakta durmaya çalışıyoruz. Ayşe ablana da çok çok geçmiş olsun. Hastaydı.
Evet, Ayşe abla hastaneden çıkmış.
Çıkmış mı?
Ha.
Selam olsun ona da.
Ya dünyanın bir ucunda mesela Viyana'da.
Ya tabii Viyana'da, İsviçre'de var.
Ama Samsunlu. Ya İsviçre'de var, Hollanda'da var, Amerika'da var, Fransa'da var.
Ona da selam. Hepsine. İşte.
Fransa'da Şakir abi sağ olsun. Çok kez aradı beni. Allah razı olsun. Yani e, şeyden Kazakistan'dan var, Azerbaycan'dan var.
Çok.
Ahmet kardeşimiz var Azerbaycan'dan. Bizi hiç yalnız bırakmıyor. Yani güzel bir şey.
Ankara'da da var.
Ankara'da olsun, Türkiye'nin İstanbul, Bursa, ondan sonra Lebis abla var, Hayriye anne var.
İstanbul'da var. Her yerde var. Hayriye annemiz var. Annemiz gibi.
Yani birçok daha adını sayamadığım takipçilerimiz var.
Kaç tane Ayşe var.
Ha, hepsine canı gönülden
Kusura bakmasınlar. Hepsinin adlarını bilsem de sayabilsem.
buradan teşekkür ediyorum tabii ki.
Hepsine selam olsun.
Yani
Onların ellerinden öpüyorum hepsini.
yolunuz düştüğü zaman burada da unutmayın ki bir eviniz var yani. İçecek çayınız da var, yiyecek ekmeğiniz de var.
Ayakta durmaya çalışıyoruz hamdolsun.
Tabii ki, tabii ki.
İşte düşe kalka geldik.
Yani
Böyle işte işlerimizi görmeye çalışıyoruz ya.
işte sarımsaklarımızı hak ettik. Hak ettiklerimizden de böyle bu şekilde düveler alıyoruz.
İşte bunlar.
Ha şu var ki babamın koyunlarını sattık ama onları da dokunmadık.
Onların parasını harcamayacağız onları.
Rahmet, rahmetlinin hiçbir bir kuruşuna dokunmadık. Yani bunlar kendi anamla bizim ektiğimiz, ha yani şey açık olsa ay, neydi onun adı?
Gayrı onu, onu parasını da ne yaparız bilmiyoruz Fatih gayrı. Nereye kısmet olursa.
Büyük mevlüt yaptıracağız da Allah nasip ederse bu hastalık dolayısıyla virüsten dolayı hani bir araya da
Fatih, Mevlüdün büyüğü de bir, küçüğü de bir oğlum.
ha, evde yaptırdık.
Yaptık, yine yaparız.
Ha, yine yaparız yani.
Kur'an'ın büyüğü de bir, küçüğü de bir, hayrın, hasenatın hepsi gücümüzün yettiği kadar yine yaparız.
Yani.
Mezarını yaptıracağız.
Daha çok işlerimiz var. Sen ev, işte bir sürü ne diyeyim.
Yani her şey sırayla.
Bütün herkese selam olsun. Bizi arıyorlar, soruyorlar.
Bu şekilde sizlerle
Bir aydı, bir ay yattım, öğleye kadar kalktım işte.
yani.
Yavaş yavaş toplanıyoruz.
Ama gerçekten bak bugün Ordu'dan Hikmet abiyle görüştüm. O da babasını kaybetmiş. Allah rahmet eylesin buradan. Dedi ben oğlumu da kaybettim oğlum dedi. Yani birçok insanla görüşüyorum. Yani arkadaşlar hepimizin türlü türlü şeyler gelmiş başlarına. Yani diyeceğim Hikmet abi de diye ayakta duracaksın oğlum diye. İşine gücüne bakacaksın diye.
İşte duruyorsun ama bir yanın yok.
Her zamankinden daha güçlü olacaksın diye.
Bir tarafın yok.
Onun için de biz de köyde ne edilir? Hayvan beslenir, tavuk beslenir, sarımsak dikilir. Elimizden geldiği kadar bunları yapmaya çalışacağız.
İşte. İnşallah hasta sokarlık vermesi Allah'ım yapacağız.
Ha. Allah'ım Rabbim.
Geliyor.
Anam gel, Aslı geldi. Bakalım kızım Aslı.
Kızım gel.
Ne ettin gel. Hayır dama yok. Dama girmek yok.
Kaç çeşit şey var.
Orası.
Tavuk, köpek, koyun.
Gel Aslı. Aslı'ya baksana gel Aslı.
Gel kızım. Netti?
Aslı'ya boncuk takacağım ben. Aslı gel.
Ha, Salih doyurdum la.
Gel. Gel. Gel.
Ha, tek tek geliyorlar bak.
Gel. Hayır. Aslı. Arkadaşlar Salih de geliyor. Gel. Gel kızım gel Aslı. Gel kız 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 kız.
Gel. Gel. Gel.
Kız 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 kız.
Tek tek gidiyorlar Salih. Nerede gitti Salih?
Salih. Arkadaşlar Salih yeni şapka almış. Bu arada şapkasında Tom ve Jerry yazıyor. Lan nereden buldun bu şapkayı dedim ya.
Kaç? Üç tane almış. Üç. İki yeşil.
İki yeşil bir de mavi almış.
Nesin kendini beceriye. Ona şükür.
İşte sabahları ben erken salıyorum. Koyunlarımızı doyuruyorum tabii, onlarla ilgileniyorum. Salih de hava serinleyince zaten e, kuru yonca veriyoruz arkadaşlar. Yonca balyesi. Çok hayvana yarayışlı. Yani çok su içeli değil mi ne?
Hı hı.
Yonca balyesi yediği zaman hayvan çok su içiyor.
Kurumuştu gayrı. Biçtiğimiz iki gün sonra alırız.
Yani. Arkadaşlar bak on altı on yedi dakika olmuş neredeyse biz konuşalı, sohbet laf laf açıya derken heh,
Ne diyelim oğlum işte. Herkese bir şeyle yapmaya çalışıyoruz.
artık akşam oluyor. Hani bunları yavaş yavaş yerlerine koyalım. Bunların yerleri de rahat arkadaşlar, serin yani. Ee, ha, Yakup gelince belki şey yaparız.
Temiz atları.
Neydi onun adı? Yukarı ha, açık besi gibi yaparız, içinde duralım.
Açık besin.
Değil mi kızım? Bu ibiş bu. Çok mazlum. Bir şey etmiyor.
Hmm.
Bu kendini sevdiriyor böyle. Böyle bunu taşıyıversin bunu. İbiş.
Bir gün salalım da belki ikimiz bunları alıştıralım.
Aa, dediğim gibi arkadaşlar.
Evet.
Bunlar bizim arkadaşımız gayrı. Can yoldaşımız. Koyunlarımızdan sonra bunlar var.
Koyunların sesi. Bu sesli koyunları sattık, bu yüzden geri aldık.
Bak yine bağırıyorlar bak. Ya işte Ne edelim? Her şey nasip kısmet. Koyunumuz da var, hayvanımız da var. Onlar hepsi birer canlı bizimle beraber şu evde kaç nüfus yaşıyor mesela. Tavuğundan, köpeğinden, kaç kedi.
Kaç kedi. Eh, herkese selam olsun.
Yani diyeceğim böyle arkadaşlar.
Uzaktan da yakından da hepsine selam olsun. Hepsine hayırlı akşamlar dilerim.
Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Takipçilerimize yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Buradan Konya Bozkır'a selam gönderiyorum Hasan Ay kardeşime. O da yayladan gayrı şeye göçüyor, köyüne. Sohbet ettik, görüştük geçen gün.
Aynı bizim eski günler gibi onunki de.
İşte Hasan'ı Hasan'ı şöyle bulduk biz.
Davarları.
Hasan aynı rahmetli babamın zamanında bizim keçilerimiz vardı. Keçi davarlarımız vardı aynı. Anam dedi oğlum keçilere bakalım, öyle böyle açarken Hasan'ı izlemeye başladık biz de. O keçileri gördükçe ta yirmi sene önce diye anam otuz sene öncelere gidiyoruz diye. Yani biz de
Tabii bizim de aynı üç yüz davar vardı.
yani üç yüz tane babamgil kırlarda yatardı.
Ya.
Böyle dağlar.
Rahmetlik ne derdi? Sana yetmiş seyis sattım.
Ya her şey onun onun her lafı bir öğütüdü yani.
yetmiş seyis bugün derdi yüz kırk milyar iki. İkişer milyardan derdi.
Tabii canım. Ya şimdi onun babamın güttüğü seyisle sırtına binsen götürüyormuş.
<laughs> Ya.
iki üç yaşında yani böyle e, yetmiş kilo geldi derdi. Birini kesmişti.
Hı hı.
Mesela hayvan keçi de var. Diyeceğim böyle işte arkadaşlar.
Bunları da gari yerlerine bağlayalım.
Bunları yerlerine götüreyim. Ben de pazardan geldim. Biraz dinleneyim arkadaşlar. Salih de Salih de koyunları koydu yerine.
Herkese selam olsun.
Bizden bu akşamlık bu kadar. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.